Dostlar, kaleye doğru çıkıyorum. Hava çok sıcak. Ama manzara çok güzel. Şöyle göstereyim. Dostlar, öyle bir yere geldim ki tarihi çok eskiye dayanıyor. Düşünün, bin üç yüzlü yıllarda Pontus Kralı birinci. Farnekes zamanında yapılmış bu tarihi Giresun Kalesi. Antik kaynaklarda burası e, Bronz adı verilen bir kale olarak adlandırılıyor. bin üç yüzlü yıllarda yine Trabzon İmparatorluğu tarafından e, Giresun'un son kalesi olarak da biliniyor. bin üç yüzlü yıllarda Trabzon İmparatorluğu bu kaleyi Türklere karşı e, en son sınır kalesi olarak yapıyor. Kale bozguna uğradıktan sonra o zamanın imparatoru ikinci. Alexios bu kaleyi tabii ki restore ettiriyor ve günümüze kadar tarihi, bu kalenin tarihi devam ediyor.